Herkese selam. Arkadaşlar, şimdi P U B G Mobile oyunu oynayacağız. Hadi bakayım. Arkadaşlar de kanala abone olun ya. Allah Allah. Abone olun. Önce size video gelecek arkadaşlar. Artık bize abone olun lütfen ya. Oha. Oha, neredeyim ben ya? Oha. <laughs> Arkadaşlar ben ne? Oha.
Karşıki dağlar diz boyu kar, belinde asker kınası var. Hey gidi aslanlar, hey hey kükredi sungurlar.
No.
Gül yüzlü analar gururlanır, yiğitler askere uğurlanır. Hey gidi aslanlar, hey hey kükredi sungurlar. Cennet vatanın evladı Mehmet, en yüce mertebe şehadet elbet. Kükredi aslanlar, hey hey titredi düşmanlar. Solmasın diyerek bu nazlı bayrak, dedi düşmana hey Allah Allah. Kükredi aslanlar, hey hey titredi düşmanlar. Cennet Vatanın evladı Mehmet, en yüce mertebe şehadet elbet. Kükredi aslanlar, hey hey titredi düşmanlar. Olmasın diyerek bu nazlı bayrak, dedi düşmana hey Allah Allah. Kükredi aslanlar, hey hey titredi düşmanlar. Karşıki dağlar diz boyu kar, elinde asker kınası var. Hey gidi aslanlar, hey hey kükredi sungurlar.
Çocukları çıkarın Serdar. Emredersiniz komutanım. Celil, hadi çıkıyoruz.
Evet doğru.
Sungurlar! Davranın! Tam teçhizat! Ekstra el bombaları! Yedek şarjörler unutulmayacak. Doktor!
He.
Fazladan yirmi serum al.
Anlaşıldı.
Ha İzmir Kordon, ha Ankara Cebeci, ha Antalya Serik, ha Hakkari Çukurca.
Sararmıştı benizler yüzümüzü görmeden. Bize gelmişti düşman muradına ermeden. Sararmıştı benizler yüzümüzü görmeden. Bize gelmişti düşman
<laughs>
Ha İzmir Kordon, ha Ankara Cebeci, ha Antalya Serik, ha Hakkari Çukurca.
Altı.
Benim yurdum buralar. Yurdumda çakal sürüsünün ne işi var? Benim kardeşlerime nasıl pusu atarlar ha? Bunu onların yanına bırakacak mıyız?
Canımız pahasına hayır!
Hayır.
Azgınların başında sindirici
Na. Zani.
Sungurlar vatan için kanını akıtmaya, canını vermeye hazırdır komutanım.
Varsa eğer hakkım helal olsun. Varsa hakkınızı helal edin.
Helal olsun!
Masuma dokunmak, zalime aman vermek yok. Gazanız mübarek olsun arkadaşlar.
Fişeklerle yarıştı tanırlar hepimizi.
Allah'ım, senin adını yüceltmek için can vermeye giden bu yiğitleri koru. Sen bağışlayan ve esirgeyensin.
Şimşeklerle yarıştı, tanırlar heplerle yarıştı. Tanırlar.
Arkadaşlar edite iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.